Şimdi hanımın haklarına geleceğiz.
Evet.
<laughs> Dilin günahlarından bir kişi eğer e, hanımına kızdığı zaman, sevdiği zaman değil, sevdiği zaman sen benim anam gibisin diyebilir, e, bacım gibisin diyebilir. Ama kızdığı zaman sen benim anam gibisin, e, sen benim kardeşim gibisin deyip de yani seninle birlikte olmayacağım artık, e, sen benim anam gibi bana haram oldun demesi gibi, bu birincisi haram.
Ha, gibi sözler söylememeli. Evet.
Çünkü o hanımın kalbini kırar.
Evet.
O hanımın kalbini kırdığı için günahkar olur. Bir. İkincisi o hanıma yaklaşamaz zihar kefaresini yerine getirmeden. Eğer zihar kefaresini yerine getirmese, hemen boşarsa o zaman e, boşamış olur.
Evet. Evet.
E, zihar kefaresi nedir? Zihar kefaresi bir köleyi azat etmek. Eğer e, bugün köle yok biliyorsunuz. O zaman ne demek? altmış gün ara vermeden e, oruç tutmak.
Oruç tutacak. Evet.
altmış gün ara vermeden e, oruç tutmak. Tabii ki e, <clears throat> eğer e, buna da gücü yetmiyorsa altmış fakiri doyuracak. Yani sabah akşam olmak üzere altmış fakiri doyuracak.
Evet. Bir de şakayla.
Sen, sen benim anam gibisin, sen benim anamın sırtı gibisin ya da bacım gibisin demesi ve buna benzer sözler.
Evet.